Alandan ölelim. Murat abi, şimdi buradan sizden nasıl ayrılacağım bilgisayarda?
Alandan malandan.
Onu bir öğretsene ya. Adama komut soruyorum, sen benden daha iyi biliyorsun diyor. Lan ben ne bileyim.
Adam var la. Harita açılmadı.
Harita açıldı da ben yabancı ses almadım yakında.
Silah, bir tane silah versene ya. Sen kimsin? Müdür.
Seviye 3 çanta var burada gelirseniz.
Enemies ahead!
Adam var.
Siz neredesiniz ya? Ha gördüm adamları. Halil abi karşı binadalar.
Enemies ahead!
Halil abi onlar
Watch out!
karşı binada adam biri de.
Help! Enemies ahead!
Mert abi içeri gir. Halil abi azıcık sesini ayarlasan.
Mermim yok benim ya. Bana mermi silah bir şey. Mert yedek silah var mı lan? Ya da pompalı mermisi. Adam burada lan.
Halil abi düşme düşme. En üstte mi? Murat abi.
Hadi la. Kahretsin ya. Düşürür mü ya? Helal. Vur Halil abi. Beni kaldırın biriniz. Oh be. Canını yedim bayağı da ölmedi ya. Bende yelek yok abi. Biri daha var. Hah. Güzel Mert abi. Mert abi biri daha geliyor. Bomba varsa bomba atın şu kapıya. Bende var, attım bir tane. Bombaya düştü. Kitiniz var mı ya? Sargı bezi var ama neyse. Eyvallah abi. AKM ile M762 var elinde Halil abi.
Tamam, buldum silah.
Bombayı güzel akıl ettim ya. Adamlardan bomba alın abi varsa. Bol bol. Ben Murat abi bayıldı. Halil abi sen zannettim. Adam var burada dedin ya.
556 bırakıyorum.
Ha, ben biraz
9 milim lazım.
canımı doldurayım da. Çantalarda var mı kayda değer bir şey? Ha, burada Scar varmış aslında.
Malzemeler bende.
Buraya iki çanta bulursanız.
Bu 556'ları toplayabilirim ben ya.
Az önceki eve koydum bayağı bir 200-300 tane.
Aldım aldım. Şunu at, şunu at. Adamın çantasında ne var?
7.62 isteyen varsa 130 tane var, verebilirim.
Tamam, ikisi de tamam ya. 762 de var burada full. Abi bomba varsa bomba alın ha. Bombasız yürümeyelim yani. Alanın iyi yerindeyiz Halil abi. Gelenler olacaktır alan dışında. Neredesiniz?
Mert abi adam var şurada.
Enemies ahead.
Bayıldım.
Hala bir çanta bulamadım ha.
Halil abi araba geliyor.
Nerede?
Enemies ahead.
Aa, ayaklar göstermedi.
Mert abi o yerde birini mi öldürdün şurada?
Enemies ahead.
Araba önümüzde durdu Mert abi.
I got supplies.
Mert abi. Oradan gözleyin, adam şurada.
Enemies ahead.
Etrafımı dolanabilir, dikkat edin.
Oha.
Yuh. Mert abi düşmemen lazım.
Enemies ahead.
Soldan geliyor. Bak ağacın dibinde.
Watch out.
Benim önümde. Tam önümdeki kayada.
Allah kahretsin. Diğeri de beni vurdu ya.